Önceki yayını küçük bir özetleyeyim. Bir ara sunucuda oynamıştık. RTP at yayını Word'den Border'da falan ev yap. Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Burası artık keşfedildi. Yayın dışı gideceğim. Bir yeri alacağım. Hiçbir şekilde koordinat da vermeyeceğim. Ha, bulan olursa da kasıldığım için artık Netherite falan da aramaya çıkacağım bir sonraki yayında. Abi ben burayı komple banlasam mı? Sunucuda oynadığımızda herkes benim nerede olduğumu bildiği için koordinatı gösterdiğimden dolayı gelmişlerdi. Mükemmel bir ziyarette bulunmuşlardı. Bu yayında sadece bak home, koordinat falan gözükmüyor ve buradayız. Ben bile nerede olduğumu bilmiyorum. Öyle bir yerdeyiz abi. RTP atacağım. Hiçbir şekilde konum göstermeden. Yani gerçi RTP atarsam konum göstermiş oluyorum mantıken ama gelişirken RTP atacağım. Spawn'a gideceğim ve buraya gideceğim. Burası benim gizli üssüm olacak. Mantığımız, planımız burada gizli üssümüzü geliştirmek. Arsa markete giriyorum. Valla 1000 paramız var. Bunu alıyorum. 160, 160, 160. Sonra arsa genişletten bir daha yükseltebiliyor muyuz? Yok, yükseltemiyoruz. 48 tane daha bloğa ihtiyacımız varmış. Ben bir alanı genişletmeye çalışayım. Bu arada bir okyanustayız arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. RTP ile yağmalanmamış köy bulmak çok zor. Mantıklı, mantıklı. O yüzden şey mi yapsak acaba? Obsidyen. Obsidyen göremiyorum. 8. Abi iki tane daha obsidyen çıkamaz mı ya? Obsidyenler. Obsidyenlerle şuraya bir küçük bir portal yapmak istiyorum. Tam buraya gelse. Ama buradan da evimi bulabilirler ya. RTP atıyorum tekrardan. İki tane daha obsidyen lazım bize. Lütfen portal olsun abi. İhalede obsidyen. Nasıl yani? Ulan fırsatçılığı alıyorum lan. Fırsatçı herif. <laughs> Aldım lan. Adama bak ya. 2 coins'e mi obsidyen satılıyor ne? Kim satıyor? 2'ye satılsaydı alırlardı oğlum, yerlerdi onu. Ya da yediler zaten, ben geç baktım. Şurayı kapatsam gelemiyorum değil mi? Yok, gelirim. Home atarım. Home atarım. Bir an yanıyorum sandım. <laughs> Bir an ölüyorum sandım. Aha. Aa, Mert birisi End portalına claim almış. Yani yönetici claim'i orası. <laughs> Mesela sen de claim almaya çalışmışsındır yüksek ihtimal, herkesin yaptığı gibi. Şu an End'e gidilmiyor zaten. Sunucuda End'e gidemiyorsunuz. O yüzden oraya herhangi bir işlem yapılmıyor. Ancak yapılacak mı? Evet, yakında yapılacak. Şu altınları da alalım. Neden deri sessin? Biri benimle karşılaşırsa elmas setimi çalmasın diye. Selam. Lootlanmamış bir yer.
Demir bloğu. Zincirleri de alalım abi. <laughs> Ben korkudan set giyemiyorum. Ya millet harbiden koruma dörtlü zırhlarla nasıl geziyor ya? İnanılmaz. Selam reisler. Birazcık daha yandan gelmemiz gerekiyormuş. Burayı yağmalamak güzel olacak ya. Yani etliye sütlüye bulaşmadan arkalanmayalım. Belki yandan sağdan soldan bir küçük gelir. Saldırır. Hiç gerek yok abi. Elmas kazma lazımdı. Kırılmazlık biri varmış. Temiz temiz. Şöyle daha güzel bir kazma çıkabilir mi ya şansımıza? Takas yap. Altınımız da var yani, aslında yapabiliriz, evet. Kemik blokları da güzel oldu. Kopyala. Ne olur ne olmaz diye. Hemen home atma ihtimalim var çünkü. Merhaba. Zincir mi? Sadece bir tane zincir mi? Daha önceden bizden önce birileri gelmiş buraya arkadaşlar. Reis, lag var. Birbirimize çok takılmasak iyi olacak. Abi zırhım yok ama ne yapayım? Eyvah chat. Merhaba. Git. Buradan git. Git buradan. Git buradan. Yakarım seni. Oğlum adam oranın koordinatını biliyor herhalde ya. Hiç kimseye söylemiyorsun. Anlaştık mı? Hiç kimseye söylemiyorsun. Yayının başından beri kesin arıyor biliyor musun? Yayının başından beri bu adam burada. Abi inanılmaz ya. Gerçekten her yayında şu bulunma olayı inanılmaz. Sen orada kal. Oradan çıkamayacaksın. Oradan çıkamayacaksın. Ben bunların yaşanacağını biliyordum abi. Bunların yaşanacağını bildiğim için şu anda orası kapalı. Yapacak bir şey yok. Bulmamalıydın. Niye buluyorsun ki? Allah Allah ya.